Herkese selam prensesler. Şek pardon şekerlerim. Bugün sizlerle spor yapacağım. Yani benim evimde bildiğiniz üzere burada bir boş odam var şöyle. Burayı bugün sizlerle dekore edeceğim ve duvarları boyayacağım. Burayı da spor odamı yapacağım. Evet, o zaman hadi gelin videomuza başlayalım. Evet. Şimdiki ilk olarak bu arada arkadaşlar spotumu da sipariş ettim. Yeni kamera da aldım. Bugün onunla çekim yapıyorum. Şimdi bunun için ilk olarak kıyafet seçelim. Boyama kıyafeti. Bakalım ne seçsem. Bunu seçeceğim tabii ki de. O zaman hemen bunu giyiniyorum. Evet, çok güzel bir kıyafet. Bununla boya yapacağım. Şimdi hemen duvarı boyamaya başlıyorum. Dolabımızı kapatalım ve hemen tripodumu alayım. Şöyle elime. Ay. Şimdi tripodumu şöyle sabitleyeyim şuraya kameramı. Şöyle ışığını da yakayım. Hı. Sabitledim. Şimdi duvarı boyamaya başlıyorum. Evet şekerlerim, bitirdim ve çok yoruldum. <laughs> Neyse. Evet, şimdi hemen eşyalarımı taşıyorum hemen. Şöyle alayım elime. Evet şekerlerim, şimdi hemen bunu taşıyorum. Ama ondan önce bir koşayım bakayım. Tripodu alıp sabitleyeyim ve siz de görün. Şurayı da kapatayım ya, üşüdüm vallahi. Evet. Şimdi ilk olarak az refleks. Evet canlarım, şu anda koşuyorum. Evet, hızlı refleks.
Heh, tamamdır şekerlerim. Şimdi ben taşıyorum. Çek. What? Evet şekerlerim. Ben burayı böyle şimdilik koydum. O zaman hadi gelin bir hemen üstümüzü değiştirip başlayalım. Hemen buradan spor kıyafetimi giyiniyorum. Ve başlıyoruz. Şöyle şunları da koyayım yerine. Tamam. Evet şekerlerim, gidiyorum. Hop geldim. İlk olarak bundan başlayalım. Bunlar benim alt katımdaydı. Şöyle kameramı koyayım. Şuraya. Heh. Allah'ım yok matım kaldı. F. Hı. Başlat. Şöyle tekerleği. Bakayım ne kadar hızlanmış. İki saniyede gittim geldim ya. Ne kadar hızlı bir gelişim yapmışım ya. Oh, benden iyisi yok vallahi. Hızlı refleks. Ah tamam. Şimdi hemen kameramı şuraya koyayım ve yoga matıma başlayayım. Yat. Otur. Orada. Evet, çok güzel. Tamam bakalım kaç saniye dayanacağım. Neyse şimdi trambolin. Vıttı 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 vıttı. Çok güzel arkadaşlarım. Evet ama size haberim var ki ben yemeğimi yemedim. Ve çok açım. O zaman hadi gelin gidelim. Evet. Evet. Şimdi ne yapsam? Şuraya da buraya koymuşum. Dolaba koyayım. Evet. Dolabım neredeyse boş. Aferin bana. Her yer boş. Neyse birkaç bir şeyler sipariş edeyim de doldurayım ben şu dolabı. Hah, bakayım bakayım şimdi neler var.
Bu ne güzel bir resim. Bayılacağım. Çok güzel. Bak kameram resim çekiyor. Hemen bir sürü bastıracağım. Aa! Çok güzel. Aa, çok güzel hepsi. Aa! Çok gaza geldim. Aa, çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Aa! Bitti. Bunları bir kutuya saklamazsam olmaz. Şu kutu bulmam gerek. Kutu kutu. Kutu. Kutu lazım bana.